Bursluluk sınavını kazandıran kanal Bilişim Akademisi'nden herkese merhabalar sevgili öğrencilerim. iki bin yirmi iki bursluluk sınavını kazanmak isteyen öğrencilerim için bomba bir videoyla karşınızdayız. Bu videonun yayınlandığı gün bursluluk sınavına yaklaşık yetmiş yedi günlük bir süre kaldı. yetmiş yedi günün sonunda sınava gireceksiniz ve bursluluk sınavını kazanıp kazanamayacağınız işte o gün belli olacak. iki bin yirmi iki bursluluk sınavını kazanmak için hocam en önemli kıstas nedir diye bana soracak olursanız şunu söylerim. Yaz tatilini iyi değerlendiren öğrenci bursluluk sınavını rahat kazanır. Bursluluk sınavını kazanmada birinci anahtar yaz tatili. Bakın yaz tatili birçok öğrencinin kazanmasını ya da kazanamamasını belirleyecek. Nasıl olacak birazdan bahsedeceğim. yetmiş yedi günlük bir süre var dedik. Eğer siz bu videoyu izlediğinizde önünüzde kaç gün varsa altmış günse altmışı dörde bölün, yetmiş ise yetmişi dörde bölün, elli ise elliyi dörde bölün. Şu anda size dört aşamalı bir plan yapacağız ve her aşamada neler yapmanız gerektiğini söyleyeceğiz. Çok basit, herkesin uygulayabileceği tiyolarla iki bin yirmi iki bursluluk sınavını kazanmanızı sağlayacağız. Hiç merak etmeyin. Bundan sonra sıklıkla da bursluluk sınavı videosu gelecek. iki bin yirmi iki bursluluk sınavı oynatma listemiz var kanalımızda. Bu oynatma listesindeki videoları hepsini mutlaka en az bir kere izleyin. En az bir kere diyorum çünkü üç dört kere de izlemek zorunda kalabilirsiniz. Şimdi hocam nedir bu dört aşamalı plan? Ben bu aşamalarda neler yapacağım? Ö- öncelikle sizlere bunlardan bahsetmek istiyorum. Hadi birinci aşamayla başlayalım, ikinci aşama, üçüncü ve dördüncü aşamayla devam edelim. Tabii ki bu dört aşamayı da birleştiren iyi bir plan olacak. Bundan da bahsedeceğim sizlere. Öncelikle birinci aşamada ne yapıyoruz? Bakın sınav dört Eylül iki bin yirmi iki Pazar günü yapılacak dedik. Bursluluğu kazanmanın birinci kuralı bu sene konu eksiğin olmayacak. Çünkü iki bin yirmi iki bursluluk sınavına birçok öğrenci konuları unutmuş olarak girecek. Hatta ve hatta şu an yediden sekize geçenler, bakın yediden sekize geçenler sekizinci sınıf konularını çalışmaya başladılar. Çünkü L G S'ye girecekler. Lise on birler on ikiye geçti, Y K S'ye çalışmaya başladı. Buna benzer birçok öğrenci yaz okulunda altıdan yediye geçtiyse yedinci sınıf konularına hazırlık yapacaklar. Dolayısıyla iki bin yirmi iki bursluluk sınavını birçok öğrenci konuları unutmuş olarak girecek. E o zaman ne yapacağız? Birazdan size tekrarla ilgili önemli bilgiler vereceğim. Konuları tekrar edeceğiz. Konu eksiğimiz kalmazsa bursluluk sınavını yüzde yetmiş beş kazandık demektir. Öncelikle birinci aşamada birinci dönem konularını tekrar edeceğiz. Çünkü dikkat edin, birinci dönem Eylül'de Ekim'de işlediğimiz konuların üzerinden on iki ay geçecek ve biz oradan sınav olacağız. Dolayısıyla bu konuları kesinlikle unutmuş olabiliriz. O yüzden biz birinci dönem konularına dikkat edeceğiz. iki bin yirmi iki bursluluk sınavında birinci kural konu eksiğin olmayacak. İkinci kural birinci dönemle konu eksiğin olmayacak. Çünkü birinci dönem konuları kazananı belirleyebilir bu sene.
Ve tekrarın hemen ardından soru çözeceğiz. Önümüzde diyelim ki yetmiş yedi günlük bir süre var. Bölün dörde on dokuz eşit parçaya böldük. Her aşama on dokuz gün olacak. Birinci on dokuz günde ne yapacağız? Birinci dönem konularını tekrar edeceğiz ve her tekrarın ardından o konuyla ilgili soru çözeceğiz sevgili öğrencilerim. Şimdi ikinci aşamaya geçelim. İkinci aşamada ne yapacağız bakın. Daha doğrusu birinci aşamaya geçmeden, ikinci aşamaya geçmeden şunu söyleyelim. Ya hocam, bunu çok sık soruyor çünkü öğrencilerimiz. Ya hocam okul yok, dershane yok. Ben nereden konu tekrar edeyim, kime sorayım, anlamadığım konuyu nereden bileyim diyorsunuz. Bunun için size şunlar yeter. Bir, konu anlatımlı bir tane kitap alın mutlaka. İkincisi, ders defteriniz sizin en önemli tekrar aracınızdır. Bunu unutmayın. Matematikteki ders defterinizi tekrar edin. Çünkü okulda işlenen konulardan soru çıkacak. E B A'da konu anlatımında bir sürü video var. Takıldığınız yerde izleyin. Bir de YouTube'da o kadar güzel kanallar var ki meslektaşlarım döktürüyorlar. Sosyale özel, matematiğe özel, fene özel kanallar var. Ondan kendinize en uygun gördüğünüzü seçin ve bir tanesinden bu konuları tekrar edin. İkinci aşamaya geldik. İkinci aşamada da ikinci dönem konularını tekrar edeceğiz. İkinci dönem konularının tekrarı daha kısa sürer. Çünkü Mayıs'ta işlediğim bir konu, Nisan'da işlediğim bir konu ne olacak? Üzerinden daha az zaman geçtiği için unutma şansın daha düşük olacak ve bu nedenle ikinci dönem konuları daha kısa sürecek. Sen ikinci dönemde hem ikinci dönem konularını ikinci aşamada hem ikinci dönemin konularını tekrar ederken bir yandan da birinci dönemle ilgili ve ikinci dönemle ilgili soru çözmelisin. Birinci dönemin altını çizdim, dikkat et. Neden? Çünkü birinci dönemle ilgili soru çözerken daha çok zaman ayır, daha dikkat et, daha ehemmiyet göster. Çünkü birinci dönem konuları birçok öğrenciyi bu sene tökezletecek sevgili öğrencim. Gelelim üçüncü aşamamıza. Üçüncü aşamada ne yapacağız biliyor musunuz? Bol bol soru çözeceğiz. Motorlaşma, yani motor becerilerimizi geliştirme. Soru çözerken hiç takılmadan soruyu gördüğümüz anda elimiz böyle kendiliğinden soru çözmeye alışacak artık. Zihnimiz, beynimiz kendiliğinden soru çözmeye alışacak ve biz buna motorlaşma diyoruz ya da robotlaşma diyoruz. Robotlaşacağız soru çözerken adeta. Bunun için de tabii ki üç farklı, bir farklı, iki farklı kaynak değil, bulabildiğimiz kadar farklı kaynaktan soru çözeceğiz. Bunun yanında M E B'in fasiküllerini mutlaka çözeceğiz. Hocam ne demek istediniz M E B'in fasikülleri? Burada bir virgül koyalım. M E B'in O D S G M nokta meb nokta gov nokta T R diye bir sitesi var. Burada ortaokullar ve ilk, ortaokullar için daha doğrusu temel eğitim testleri, liseler için ortaöğretim testleri var. Temel eğitim testlerinden çalışma fasiküllerine geliyoruz. beş, altı, yedi, sekiz bunları seçiyoruz ve buradan mutlaka ama mutlaka kesinlikle soru çıkacak, bunları çözüyoruz.
Ortaöğretim testlerine geldiğimizde de kazanım kavrama testleri ve çalışma sorularından mutlaka ama mutlaka soru çözüyoruz. Bunlar bizim sınavdaki en önemli kaynaklarımız olacak. Bunu unutmayın. Ve şunu yapacağız tabii ki. MEB'in fasiküllerini çözdük. Bulabildiğimiz kadar farklı kaynaklardan soru çözdük. Çözemediğimiz soruyla uğraşacağız. Öncelikle kendimiz yapmamız için uğraşacağız. yüz tane, bakın yüz tane çözebildiğim basit soruyla uğraşacağına beş tane çözemediğin soruyla uğraş. Çünkü o sana daha çok şey öğretecek. Hocam her şeyi yaptım, çözemedim. Ne yapacaksın o zaman? Bu soruları biriktireceksin üçüncü aşamada. En yakınındaki bir öğretmene WhatsApp'tan, Facebook'tan ya da yüz yüze sorabiliyorsan bunları mutlaka ama mutlaka sor sevgili öğrencim. Hatta bununla ilgili mobil uygulamalar da var. Soruyu gönderiyorsun, anında sana çözümünü gönderiyorlar. Buna da bakabilirsin. Dördüncü aşamada da ne yapıyoruz? Her güne bir deneme koyuyoruz. Her gün bir deneme, her gün bir deneme, deneme analizlerimizi yapıyoruz ama denemeyi çözdük. Kaç doğru var, kaç yanlış var? Bunları bir kenara bırakıp hadi yolumuza devam ediyoruz demeyeceğiz. Denemelerdeki yanlışlarımız üzerine gideceğiz. Hangi dersten yanlış yapıyoruz? Türkçe mi, matematik mi, fen mi, fizik mi, kimya mı, biyoloji mi, din kültürü mü, sosyal bilgiler mi? Sürekli aynı dersten yanlış yapıyorsak nokta atışı konu tekrarı yapacağız. Matematikte sürekli yanlış yapıyorum ve şu konudan yapıyorum diyorsak dönüp o konuyu tekrar edeceğiz. Dördüncü aşamaya geldiğimizde baştan aşağı tüm konulara hadi ben bir daha tekrar edeyim deseniz de zamanınız olmaz. O yüzden nokta atışı, denemede nerede yanlış yaptıysak oranın üzerine yoğunlaşacağız ve nokta atışı tekrar yapacağız ve nokta atışı soru çözümü yapacağız. Örneğin matematikten A ünitesinde hep yanlışım çıkıyor. Orayı tekrar edeceğiz ve hemen orayla ilgili soru çözümü yapacağız sevgili öğrencim. Şunu unutmayalım. Dedik ki birinci aşama, ikinci aşama, üçüncü aşama, dördüncü aşama, bütün bunları bitirdik. İyi bir planımız olması lazım. Şimdi size birçok e, uzman şu bu yaz tatilinde ders çalışın diyecek, bursluğa şunları yapın, bunları yapın. Hiç bunlara gerek yok. Çok basit. Hem tatil yapacağınız hem de bursluluğa hazırlanacağınız mükemmel bir planım var. Onu da bir dahaki videoda sizlerle paylaşacağım. Bursluluk sınavı yaz tatili çalışma planımızı mutlaka ama mutlaka indirin ve oradaki planı uygulayın diyorum. Neden iki bin yirmi ikide fırsat yılı olacak diyorum ben her sene? Sınavın dört Eylül'de olması, sınavdan hemen önce yetmiş dokuz günlük bir yaz tatilinin olması, konuların üzerinden çok zaman geçecek olması, başvuruların geç başlaması, başvurular o kadar geç başladı ki öğrenci ve veliler sınav moduna giremeden okul bitti, Haziran ayı geldi. Liselerde de düşük motivasyon var. Özellikle lise öğrencilerin bu sınava iyi çalışırsanız Planlı çalışırsanız çok rahat kazanırsınız. Bunu unutmayın. Bütün bunlar hocam yaz tatili varsa bana da var diyeceksin. Konuların üzerinden çok zaman geçtiyse benim de konularımın üzerinden zaman geçti diyeceksin. İşte senin buradaki fırsatın şu olacak. Bilişim Akademisi'nin basit taktiklerini uygulayacaksın ve bu sınavı kazanacaksın. Geçtiğimiz yıllarda kazanan binlerce öğrenci gibi sen de beni soru yağmuruna tutacaksın. Daha doğrusu yorum yağmuruna tutacaksın. Teşekkür ederim sayenizde kazandım diye, bunu unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Yaz döneminde sizinle birlikte olacağız. Hoşça kalın.